Ama geçmişle bugün arasındaki sistemik farkı anlayamasak hiçbir şey anlamış olmayız. Bütün ekonomiler kanaat ekonomileriydi ve bütün toplumların dinleri, sosyal felsefeleri, metafizikleri, edebiyatları kanaatkarlığı, şükrü aşılardı. Bu sadece Müslümanlara özgü bir şey değil. Hristiyanlar da böyleydi, Çinliler, Hintliler de böyleydi. Dünyanın her tarafında esas olan şey sermayenin karnını doyurmak değil, insanların karnını doyurmaktı. Sermaye şunu keşfetti. Bugün hepsinin ayrıntısına giremeyeceğim, böyle birkaç şey söyleyeyim. Sermayenin gelişebilmesi için toplumun tüketici toplum haline getirilmesi lazım. Kapitalizm öncesi sistemler mal üretirlerdi. Müşteriler için mal üretirlerdi. Kapitalizmde mal için müşteri üretirsiniz. Yani şu ceketi beş yüze satan var, beş bine satan var, elli bine satan var, belki beş yüz bine satanlar da vardır. Onları biz görecek şeyde, kapasitede değiliz. Aradaki farkı ortaya çıkaran şey o müşterinin zihnini üretebilmiş olmanızdır. Ona şekil vermiş olmanızdır.